Merhaba arkadaşlar. Peugeot XP 400 için orijinal soketli uçak kanadı stop çakarını yaptık. Hazırladığımız tesisat sayesinde motosikletimizde hiçbir kabloyu kesmeden, sıyırmadan uçak kanadı stop çakar yapıyoruz. Uçak kanadımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ekstradan çamurluk sıyırıcısına Power Led uygulaması yaptık. Frene basılı tutalım. Bırakalım. Hiçbir kabloyu kesmeden, sıyırmadan bu işlemi orijinal soket sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Basılı tutalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.